iki bin yirmi dört animeler adına benim açımdan görece başarılı birkaç seriye sahip ortalama bir yıldı. Elbette ki bunun arkasında animenin daha geniş bir kitleye hitap etmeye başlaması ve talep gören serilerin büyük oranda değişmesinin de büyük etkisi var. Biliyorum bu yılki mevsim önerileri birazcık aksadı ve hatta bir tanesini yapmadım bile ama sizi de çok sıkmadan hem sezonları inceleyelim hem de ben en beğendiğim serileri sezonları incelerken ve özetlerken size aktarayım. Başlayalım. Tabi bundan önce bana destek olmak isterseniz sudan ucuz olan giriş seviyesi katıl üyelerim arasına katılabilir ve video sonu isminizi görebilir veyahut da paranız yoksa bir abone ve yorum bırakarak bana fazlasıyla destek olabilirsiniz. Elbette ki kış sezonunun ve yılımın şahsi favorisi Dungeon Meshi'ydi. Her zaman en iyisini sona sakla derler ama bu sefer birazcık ters oldu ama çok da önemli değil. Dungeon Meshi kesinlikle birçok etmeniyle yılın animesi olmaya oynayabilecek oldukça kaliteli bir seri. Bu etmenlerin başına gelen ve benim en sevdiğim şey olan detaylı mı detaylı düşünülüp yazılmış ve süslenmiş dünyası kesinlikle beni cezbetmesinin yanında ileride gelecek bu tarz animeler için de oldukça ilham verici diye düşünüyorum. Evet, Dungeon Meshi'nin beni çeken ve en çok cezbeden tarafı kesinlikle dünyası ve bu dünyayı yansıtma şekli de bir o kadar inanılmaz. İnsanın en önemli ihtiyaçlarından biri olan yemek yemek ve yemek yapmak gibi konseptleri komediyle harmanladıktan sonra ilk yarıyı bu şekilde dünyayı tanıtmakla geçiriyor. Diğer bir taraftan hikayenin devamında ise işlerin tabiri caizse karanlıklaşması, ciddileşmesiyle hikaye oldukça iyi bir hal almaya başlıyor. Önceden tiye aldığınız hikayeyi bir anda ciddiye almaya başlıyorsunuz ki bu bence güzel bir plot twist. Keza dünya ve hikaye bir yana ana maceracı partimizin üyeleri de dahil neredeyse hiçbir yan karakterin monoton ya da birbirine benzer hissettirmeyişi de gerçekten büyük bir yetenek göstergesi bence. Bu kadar iyi bir şekilde dünya ve karakter yazan birinin D and D ya da rol yapma oyunları konusunda tecrübeli biri olmasını beklersiniz belki ama Ruiko Kui ablamız ne çok F R P ne de çok R P G oyunu oynamış biri aslında. Olay tamamen bu konuya ilgisi. Tabi genre'de oynadığını bildiğimiz tek oyun Baldur's Gate üç bu arada. Ki bayağı base bir seçim bence. Serinin müzikleri, çizimleri, dünyası, karakterleri ve hikayesi derken Dungeon Meshi bu sene bana hiçbir serinin veremediği zevk ve duyguları en iyi veren seri olmasıyla yılımın kesinlikle favori koltuğuna oturmayı başardı. Tabi Dungeon Meshi ile aynı sezonda gelen diğer serilere de bir bakacak olursak, başta en popüler manhwa serilerinden birinin uyarlaması olarak çıkan Solo Leveling var. Çok kötü bir adaptasyon olmasa da seri hakkındaki fikrimi belirttiğim videodan da anlayabileceğiniz üzere seriyi ortalama görüyorum. En azından hikayesel açıdan. Seri istemeyeceğiniz kadar aksiyon barındırıyor ve fightları da sıkıcı değil açıkçası. Bir güç fantezisi izlemek istiyorsanız izleyebileceğiniz en iyi şeylerden biri muhtemelen. Ama tek şikayetim Jinwoo'nun neden Doritos gibi bir çenesi var onu çözemedim. Eyvan düzelt şu çeneyi oğlum. Elbette ki onun haricinde devam serilerinden bahsedecek olursam anneme Harry Potter sorduğunda evde Harry Potter var dedi, Harry Potter'ın ikinci sezonu. Yani Mashle. Sığ bir pilotu var, fena olmayan bir komedisi var ancak kendini ciddiye almaya çalışması garip geliyor bana. Serinin en hatırlanabilir tarafı muhtemelen Tabi anime dünyasının edgy manipülatörlerinin ve en çok detayı atlanan uyarlamalarından biri olan Classroom Elite de var ki novel okuyucuları yeterince gömdü. Ben öldürmek istemiyorum. Ama hala izlenebilir. Yani galiba. Bu bahar sezonu özellikle isekai'lerin çiçek gibi açtığı ve mainstream serilerin devam sezonlarının çıkış yaptığı monoton bir sezondu açıkçası. Ve bu sezonda favorim yok gibi bir şey. Ufak bir özetle devam edecek olursak, Kaiju no Hachigo sezondaki muhtemelen tek kayda değer devam sezonu olmayan işte. Hikaye kompleks değil, seriyi izlemesi baymıyor, görselliği ve müziği gayet iyi ve müziğinde beni şaşırtan en büyük olay One Republic tercihi. One Republic muhtemelen Counting Star şarkısıyla tanıyor olabileceğiniz grup. Batı grubu, yani Japon artist değil ki Japonlar bunu normalde çok tercih etmez. Ama bence güzel olmuş. Ki bununla beraber muhtemelen ileride de böyle grupların çokça anime openingi yaptığını göreceğiz gibi geliyor bana. Diğer bir uyarlamamız ise Windbreaker. İlk gördüğümde acaba Kore mangası olan bisikletle ilgili Windbreaker mı diye düşünmüştüm ama bu farklıymış. Ana konsept olarak sokak serserilerini dövüp mahallelerini koruyan okul serserileri konseptini işleyen bir yapım var karşımızda. Gerek görsellik gerek müzik açısından kayda değer olduğunu söyleyebilsem de hikaye çok geçmeden fazla jenerik ancak izlenmesi fena olmayan bir tecrübe sunuyor açıkçası. Devam serilerinden önce değineceğim son uyarlama ise muhtemelen Sentai Daishikaku. Kendisi bir tokusatsu parodisi olan ve değişik bir deneme olduğunu söyleyebileceğim bir anime aslında. Oldukça fena gitmese de hala tam olarak beni tatmin edebildiğini söyleyemem. Devam serilerinde elimizde Yuru Camp'ın üçüncü sezonu, Kimetsu no Yaiba, Mushoku Tensei'nin üçüncü sezonu, Tensura'nın üçüncü sezonu, Boku no Hero'nun yedinci sezonu derken gerçekten de çok fazla devam serisi var. Tabi burada benim gözümün gördüğü yegane seri Yuru Camp. Harika kalitesinden asla ödün vermeyen, kamp yapan moe kızları izleyebildiğiniz, izlerken aynı chill bir adam gibi olabildiğiniz bir seri. Daha ne ister ki insan? <clears throat> Mushoku Tensei ise geçen sezona nazaran sorunları çözülmüş bir Rudeus'u izlediğimiz eski temposuna döndüğünden izlenmesi çok daha keyifli hale gelen bir devam sezonuydu. Tabi isekai'lere başlamışken Tensura'dan da bahsetmezsek olmaz. Tensura yüzde yüz dungeon yaratma ve politika ağırlıklı huzurlu bir sezon geçirdi ki birçok insan bundan şikayetçiydi. Ama aynı Yuru Camp'ta olduğu gibi chill bir adam gibi kahvemi alıp sakin sakin Tensura'nın keyfini çıkardım. Bence gayet keyifliydi. Ve elbette ki isekai'lerin tahtının başında oturan Konosuba var. Kalitesinden asla ödün vermeyen ve her izlediğimde beni bir şekilde güldürüp neşelendiren bu seri, yeni sezonda da Darkness, yani namı değer Masochist karakterimizin hikayesini ele alan bir sezon geçiriyor. En iyi isekai der miyim bilmiyorum ama kesinlikle en komik olduğunu söyleyebilirim. Yaz sezonu uzun süredir gördüğüm en zayıf yaz sezonlarından biri falan galiba ki buna rağmen gene de izleyecek bir şeyler bulamadım desem yalan olur. Sezondaki favorilerim kesinlikle Wistoria ve Shikonoko Noko Noko Koshitantan'dı. Biri uzun süredir açlığını çektiğim iyi animasyonu ve çizimli klişe aksiyonu, kaliteli bulduğum müziği ile sunarken Diğeri ise beynimi kapatıp katılarak güldüğüm ince esprileri ve göndermeleriyle açık ara favorilerimin arasına girmeyi başaran Shikonoko'ydu. Tamam, belki Anya'yı da buraya katabilirim. Fena değildi. Ama kardeş geyiğini haddinden fazla gözümüze sokmaları ve baymasının yanında komikliğini de uzun vadede kaybetti bence. Onun haricinde gayet keyifli bir romcom olduğunu söylemekte yarar var. Hazır romantizmlerden bahsetmişken Makeyine'yi de buraya katmazsam olmaz. İzlemesi keyifli olsa da tabiri caizse gösterip vermemesi yüzünden keyfimi bir o kadar da kaçırdı. Ancak Anna Enjoyer olarak gayet keyif aldığımı söylemek isterim. Ki bir romantizm için oldukça iyi görselliğe de sahip olduğunun detayını da eklemek istiyorum. Devam sezonlarına değinecek olursam Oshi no Ko ilk sezonunun görselliğinin üstüne inanılmaz eklemeler yapıp gene oldukça iyi bir adaptasyon sunuyor önümüze. Ona kıyasla görselliğinin birkaç bölümün ardından Crunchyroll'un ellerinde çöp edilen Tower of God'ın ikinci sezonu var ki sadece yazık demek içimden geliyor. Sezonu genel olarak zayıf dedim ki gerçekten öyle ama kendisi dalga malzemesini çıkartmak konusunda gayet iyiydi, hakkını yemeyeyim. C G I'larına katıla katıla güldüğümüz Failure Frame'i her hafta agalarla izlemek bizim için bir ritüel haline gelmişti ki oldukça keyifliydi. Keza her şeyi perileyen herifi izlemek de bir o kadar beyin hücresi kaybetmeme sebep de olsa beraber izlemesi sıkmayan bir yapımdı. Ama gereğinden fazla zayıf bir yapım. Gerçek anlamda beyin çürümesi. Her şey periliyorumla çok benzer bir yapıda olan maceracı amca biraz daha zeki olup akıllanıyor. Hatta gücünün farkına varıyor ve bunu kabulleniyor. Başları izlerken hala beyin hücrelerinizin bir kısmını kaybediyorsunuz elbette ama her şeyi periliyorum'a göre çok daha keyif alınası bir seri olduğunu düşünüyorum. Ama bu saydığım üç seri kesinlikle hala gereksiz derecede zayıflar. Ama benim gibi bir yerlerde toplanıp arkadaşlarınızla izliyorsanız gayet keyifli şeylere dönüşebiliyorlar. Ve sonbahar muhtemelen görece çoğu kişinin favorisi olan sezon ve muhtemelen benim de. Bunun elbette ki birçok sebebi olsa da bir süredir beklediğim Dandadan'ın harika bir şekilde animeleştirilip opening'inin Creepy Nuts'a verilmesinin inanılmaz bir rolü olduğunu söylemek isterim. Dandadan hem absürt komedi hem de romantik komedi diyebileceğim neredeyse her dakikasında komik bir sahneye rastladığınız ve erkek toplarıyla alıp veremediği olduğunu düşündüğüm bir seri. Kesinlikle fazlasıyla genel bir kitleye hitap etmesi ve gene Creepy Nuts'ın başarılı opening çalışmasıyla beraber popülaritesi dünya çapında patladı. Gerçek anlamda yani bayağı her yerde Dandadan görür olduk. Kendisi muhtemelen sene boyunca izlediğim seriler arasında ilk üçüme alabileceğim nadir serilerden biri. Yeni uyarlanan serilerle devam edecek olursak Ao no Hako'da değişik bir romantizm sunarken o kutunun içinde harika bir görselliği de getiriyor. Tabi aşk üçgeni muhabbetlerini sevmediğimden dolayı belli bir bölümden sonra abi ben bu gidişatı sevmedim dediğim bir seri oldu ama kesinlikle izlenebilir olduğunu da belirtmek isterim. Mao iki bin doksan dokuzda keza izlenebilir bir seri ve neredeyse bildiğiniz Hataraku Mao Sama hissiyatı veren, hatta direkt öyle olduğunu söyleyebileceğim, üstüne çok düşünmeden izleyebileceğiniz eğlenceli bir seri. Devam serilerine gelirsem aman aman diyorum. Bleach kesinlikle bu işi çok iyi yaptı. Her ne kadar ilk altı bölümün Bleach standartlarında fazlasıyla sakin olduğunu söyleyecek olsam bile sonrasında gelen bölümler kesinlikle her anlamda benim ve izleyen birçok kişinin beklentilerini karşıladı. Ki animede Kubo'nun mangaya ek olarak yaptırdığı birkaç sahnede Bir o kadar etkileyici ve güzeldi. Güzel dokunuşlardı. Çok büyük değillerdi belki ama ben beğendim. Tek sıkıntım bazen C G I'ların F P S'inin normal animasyon F P S'ine kıyasla çok garip hissettirmesiydi. Onun haricinde sektör standardının üstü diyebileceğim bir C G I kalitesi vardı açıkçası. Özetle kaplamaları falan çok sırıtmıyordu yani. Elbette devam sezonlarından konuşup da ReZero'nun üçüncü sezonunu dışarıda bırakmam olmaz. üçüncü sezonun trailerlarında beni biraz korkutan detaylar da olsa seri çıktığında görselliğinin o kadar da kötü olmadığını ve, ve değişikliklerin çok da rahatsız etmediğini gördüm. Tabi bazı insanlar hala bu sansürün çok mantıklı olmadığını düşünebilirler ki yani gerekliliğini elbette ki tartışabiliriz. Toparlamadan evvel elbette ki Shangri-La Frontier, yani kanımca uzun süredir çıkmış en iyi V R oyun konseptine sahip animenin de devam sezonunun bu sezon geldiğinden bahsedebiliriz. Önceki sezonun çizimleri ve müzikleri konusunda bayağı beğendim ve bu sezonun da çizimleri konusunda bir şey kaybetmediğini görmek beni mutlu etti. Tabi ufak tefek C G I kullanımların gözüme batıyor olsa da kesinlikle rahatsız edici düzeyde değillerdi. Ancak az biraz tempo problemi olduğunu da söylemem gerekiyor elbette. İyisiyle kötüsüyle de bu yılı bitirmeye yaklaştık. Yeni uyarlamalar açısından oldukça hayal kırıklığı bir yılda olsa Dungeon Meshi, Dandadan ve sayamadığım kadar romantik komediyle beraber aslında aşırı sıkıcı olmayan bir yıl yaşattılar bize. Tabi buna rağmen yeni animelerin eksikliği yüzünden bu yılı devam sezonlarının yılı olarak adlandırabileceğimi bile söyleyebilirim. İlk beşimi sıralayacak olursam muhtemelen birinci olarak Dungeon Meshi, ikincisi Dandadan ve muhtemelen üçüncüsü de Bleach olur. Aslında ReZero'yu da koyabilirdim ama ReZero'nun Şubat'a kadar ara vermesi sebebiyle onu buraya almayacağım. Sene boyunca izlediğim, sevdiğim, sevmediğim tüm serilerin özeti böyleydi. Kapanışa geçmeden önce katıl üyelerimden en üst seviyeyle yani Tengen Toppa Gurren Lagann'la üye olan Lisa'ya ve Gurren Lagann'la üye olan Sevder'e teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler ve aslında bu kadardı. Video beğendiyseniz beğenin ve yorumlarda favorilerinizi sıralayın ki yorumlarda sizinle sohbet edelim diyor ve bana ayrılan sürenin sonuna geliyorum. Ve Enes kaçar.